Bu kainat şirki kabul etmez. Bu kainat tecezzi kabul etmez bir küldür diyor üstad. Yani şu saatin bir çarkını başka usta, diğer çarkını da başka usta yapıyor ve tasarruf ediyor demek muhal olduğu gibi. O saatteki bütünlük, saatteki birlikte hareket etme, mekanizmaların birbirlerine destek ve kuvvet vermesi ve tek bir neticeyi elde etmesi gösteriyor ki bu saate hükmeden bütün çarklara hükmedenden başkası olamaz. Bu saat ayrılması, parçalanması mümkün olmayan bir bütün olduğu gibi bu alem ve bu mevcudat da öyle. Yani neye ele alırsan al, onun arkasından kainat geliyor. Bir gül, basit bir gül düşün. Yani bu gülün olması için bahar lazım. Cemrenin havaya, suya, toprağa düşmesi lazım. Güneşin dünyaya daha da yaklaşması lazım. Yazın gelmesi lazım. İklimin müsait olması lazım. Gece yıldızdaki, aydaki ışıkların ona intikal etmesi lazım. Toprak lazım, hava lazım, su lazım. Yani eşittir kainat lazım. Yani bir çiçek, bir gül, o gülün arkasında kainat var. Yani o zaman o gülü bana getiren kainatın sahibinden başkası olamaz. İşte üstadımız elma örneğini çok verir. Bir elma, yani elmanın tezgahı, tornası, makinası, fabrikası eşittir kainat. Yani elmanın sahibi kainatın sahibinden başkası olamaz. Şimdi biz o elmayı yiyip şükrettiğimiz zaman işte o şükürde ne var? Safi bir iman, halis bir tevhid bulunuyor.